Buna Hazreti Sahibi Zaman biz o zatlara zemin hazırlıyoruz sözüyle işaret ediyor. Bir başka yerde de her zaman insan kendi rüyasını yorumlayamaz. O rüya böyle yorumlanmalıdır. O zat anlatılmalı, eserleri anlatılmalı. Anlatılmadık en karanlık yerlere bile götürülüp anlatılmalı. Fakat bence anlatmanın gürül gürül sesi esas pratikte olmalı. O zat ne yapmak istemişti acaba? Zannediyorum bana kestirmeden cevap ver derseniz, şimdilerde sizin yapmak istediğiniz şeyleri yapmak istemişti. O evlerle, o yurtlarla, o pansiyonlarla, o okullarla dünyanın dört bir yanına gidip oraya babalar yerleştirmek, köprü ayakları koymak ve arkadan gelenlerin köprü kurmalarını kolaylaştırmak, ona zemin hazırlamak istemişti. O da biz onlara zemin hazırlıyoruz diyor. Bunları bugün yazılan şeyleri düstur edinecek ve yürüyecekler. Hayat programı yapıp yürüyecekler diyor. Ve gerçek yorum odur bence. En büyük iş de odur bugün.